Değerli basın mensupları, aziz Nevşehirli hemşehrilerim, bilindiği üzere Kapadokya bölgemiz, Nevşehir ilimiz yoğun ziyaretçi ağırlayan ülkemizin en önemli turizm destinasyonlarından biridir. Zengin kültürel mirası, eşsiz doğal güzellikleri ve kadim tarihiyle bölgemiz bilhassa yeni yıl döneminde ilimize gelen yerli yabancı misafirlere huzur ve estetiği bir arada sunan, benzersiz bir atmosfer yaşatan müstesna bir turizm bölgesidir. Birçok yıl olduğu gibi bu senede ilimizde yerli ve yabancı misafirlerimizin yoğun olarak bulunduğu bir dönem yaşanmaktadır. Yeni yıl tatilini ilimizde geçirmek için, Kapadokya bölgemizde geçirmek için çok sayıda yerli yabancı misafirimiz şu anda ilimizde bulunmaktadır. Memnuniyetle görüyoruz ki yılbaşı tatili nedeniyle ilimizdeki konaklama tesislerindeki doluluk oranları şu an itibariyle %90'ları aşmış durumda. Bizler de bu turizm hareketliliğinden de kaynaklanan nedenlerle gerek vatandaşlarımızın gerek yılbaşı tatili nedeniyle ilimizde bulunan yerli ve yabancı misafirlerimizin yılbaşı tatilini güven, huzur ve estetik, güven, huzur ve esenlik içinde geçirmelerini sağlamak için gerekli tedbirleri planladık. Emniyetimiz, jandarmamız, sağlık birimlerimiz, 112 acil sağlık merkezi çalışanlarımız ve ilgili diğer birimlerimiz yılbaşı gününde 24 saat esasına göre hizmet üretecekler ve koordinasyon içinde çalışmalarını yürütecekler. Özellikle emniyet ve jandarmamızın, kolluk güçlerimizin çalışmalarına baktığımızda yılbaşı döneminde, yılbaşı akşamında biz emniyet bölgemizde 33 uygulama merkezinde 48 trafik, 71 asayiş ekibi olmak üzere 1135 emniyet çalışanımız, jandarma bölgemizde 23 uygulama noktasında 22 trafik, 91 asayiş ekibi olmak üzere ve 587 jandarma çalışanımızla ve toplamda 1722 kolluk görevlimizle 24 saat esasına göre hizmet sunmuş olacağız. Bu kapsamda gerek emniyetimiz, gerek jandarmamız, gerek ilgili diğer birimlerimiz vatandaşlarımızın ve misafirlerimizin huzur ve güveni için gayretle görev ifa edecekler. Bizler özellikle şunu vatandaşlarımıza iletmek isteriz ki bir sorunla karşılaşıldığında 112 acil çağrı merkezi aranmak suretiyle bu ilgili birimlerimizin hepsine, tamamına ulaşma imkanı bulunmaktadır.
Diğer bir yönüyle baktığımızda tabii kış mevsimindeyiz. Olası bir yağış ve buzlanma durumunda karayolları ekiplerimiz, özel idare ekiplerimiz ve belediye ekiplerimiz de karla mücadele ve buzlanmayla mücadele çalışmalarını yine 24 saat esasına göre devam edecekler. Tabii bu dönemde öncelikli tedbirlerimizden birisi de trafikle ilgili tedbirlerimiz. Özellikle trafik ekiplerimiz uygulama sabit ve hareketli uygulama noktalarıyla hız kontrolü ve alkol kontrolü başta olmak üzere gerekli trafik tedbirlerini de denetleyecekler. Bu denetimler tabii vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinin sağlanması, ilimizde herhangi bir olumsuz olayın yaşanmamasına yöneliktir. Ben bu anlamda bütün vatandaşlarımızdan ve misafirlerimizden kolluk görevlilerimize, çalışan arkadaşlarımıza yardımcı olmalarını da rica ediyorum. Ben yeni yılın ilimiz ve ülkemiz için hayırlar getirmesini diliyorum. Başta Nevşehirli hemşehrilerim olmak üzere ilimizde bulunan yerli ve yabancı misafirlerimizin ve aziz milletimizin yeni yılını tebrik ediyor. Yeni yılda vatandaşlarımızın hizmetini tutacak, görev ifa edecek, başta kolluk güçlerimiz olmak üzere tüm çalışan arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.